Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kablosuz çalışan zili anlatacağım. Kablosuz wireless olarak çalışan e, zili anlatacağım. Bu zilin kullanım amacı, örneğin e, balkona çıktınız, içeriden e, zil sesini duyamıyorsunuz. E, bu tip yerlerde olsun, büyük yerlerde olsun, zil sesini duyamadığınız her yerde kullanabileceğiniz e, bir ürün paylaşacağım. E, bu ürünümüz iki parçadan oluşmakta. Bir zilin kendisi, bir de zilin butonu, kumandası da diyebiliriz. Bunu şu şekilde açayım. Bakın kendi yerlerini görüyorsunuz. Buralar e, vidalamak için. Dilerseniz çift taraflı bant yapıştırılıp da e, kapının önüne bu monte edilebilir. Şu şekilde açıyorsunuz. Şu delik yerlerinden duvara delip sağlam olabilmesi için önerebileceğim yöntem budur. Çift taraflı bantla zamanla düşme olabiliyor. Ve bunun içerisinde sadece bir tane küçük bir tane pil var. Bunu kapının önüne monte ediliyor. E, ve şu şekilde düğmesine bastığınız zaman zil çalıyor. Araya herhangi bir kablo vesaire bir şeye gerek kalmadan. Bununla ilgili de ana mekanizma ile ilgili de içerisinde üç tane kalem pilimiz takılıp kullanılabiliyor. Ve bu ürünümüzün yan tarafında gördüğünüz gibi melodi ve e, sesini arttırıp kısma. Mesela şuradan melodi değiştiriyoruz. Bir daha bastığımızda ikinci melodi. Bir daha bastığımızda farklı bir melodi. Veya şuradan ikinci tuştan sesini de kısabiliyoruz. üç kademe. Şu an birinci kademesi. Bir daha basıyorum. İkinci kademesi. Bir daha bastığımızda da üçüncü kademesi şeklinde. Ee, ve demin de söylediğim gibi üstteki tuştan da melodinin sesini değiştirebiliyoruz. Bunu da e, örneğin bunu kapının önüne monte ettik. Kapının önüne monte ettiğimiz zaman biz balkondaysak veya e, evin ses duymayan yerlerinde olduğumuz zaman misafir geldiğinde veya herhangi ev bireylerinden biri geldiğinde zile bastığında bu zili taşınabilir şekilde gezdirebiliyorsunuz. Dilerseniz monte edebilirsiniz. Gittiğiniz her yere, e, evinize e, zilin ulaşmadığı yerlerde bu ürünü götürüp şöyle bir de özellik yapmışlar, koyabiliyorsunuz. E, evinizde e, zilin duyulmadığı yerlerde zilinizi de yanınıza alıp e, Gelen e, misafirin veya ev halkından birinin e, çaldığı zilin sesini duyabilmeniz için kullanabileceğiniz bir ürün. Oldukça güzel, e, kullanışlı bir ürün. E, mesafe olarak da arasında otuz metreye kadar e, çekebilme, e, kablosuz çalışabilme özelliği var. otuz metreden sonra artık zaten sinyaller düşüyor. E, zil, e, zilin sinyalleri alamadığı için çalmayacaktır. Maksimum otuz. Kendi prosedüründeki sistem bu. Umarım videomu beğendiniz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.